Evet, herkese merhabalar. Doktor Muzaffer Önder Öner ben. Şimdi hastamızı belki tanımayacaksınız ama bir yıl geçti çünkü üzerinden. 140 kiloyla ameliyatını gerçekleştirmiştik. Almanya'dan gelen bir hastamızdı. Ve birinci yılını şu an tamamlamak üzere. Türkan Hanım kendisi şu an tamı tamına 75 kilo. 140 kilodan 75 kiloya muhteşem bir değişim gördüm. Ve süreci bir anlatmasını istiyorum. Neler yaşamış, nasıl olmuş?
Merhaba, ben Türkan. Almanya'dan geldim. İlk önce ameliyat olmaya çok 140 kiloydum. Çok şişmandım. Nasıl karar verdim? İşte yolda dışarıda gezerken mesela görürdüler beni. Zayıflama düşünüyor mu gibisinden derdiler.
Yani aslında senin görselliğinle biraz dalga geçilmiş değil mi?
Evet, dalga geçtiler.
Gel böyle gel.
Zayıflasan nasıl olur? Yürüyordum, rahatsız oluyordum. Bir tarafa gidiyordum, bir şey almaya kendime kıyafet olmuyordu.
Olmuyordu.
Hani ben de rahatsız olmaya başladım. Adım atarken, yürürken, ben 4. katta dururdum, asansör yoktu. Çıkarken nefesim kesiliyordu.
Değil mi? Nefes problemleri de işin içine ekle. Yani sağlık problemleri de yaşamaya başladık aslında.
Evet, evet, sağlığım da iyiye gitmiyordu. Ondan sonra araştırmaya başladım. İlk önce denedim çok yöntem. İşte çay dediler falan dediler. Denedim, hiçbir şey yaramıyor.
Yani aslında diyet ve sporu ilk başta hastamız uygulamış.
Uyguladım, evet, bayağı uyguladım. Elimden geleni yaptım. En sonunda dedim ameliyat olacağım. Sosyal medyadan baktım, TikTok'tan, Instagram'dan falan Muzaffer Önder Öner hocamızı gördüm. Orada onunla başladım şey etmeye, konuşmaya falan.
Tabii.
Çok yardımcı oldu. Öncelikle <laughs> çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Çok yardımcı oldu her konuda.
Daha sonrasında diyorsun ameliyatımızı olduk bir yıl önce.
Daha sonunda onunla konuştum. Mide ameliyatı olmaya karar verdim. Geldim. Çok korkardım ama korkmanıza hiç gerektirecek bir şey yok. Çok güzel geçti ameliyatım. Hatta ameliyata dalırken bile ağlamıştım. Çok ağlamıştım.
Evet, evet. Küçük kızıyla birlikte gelmişti.
Ama evet, kızımla gelmiştim. Hiç kimse yoktu yanımda. Çok güzel geçti. Gayet çok güzel geçti ameliyatım. Oldum. Zayıflamak istediler dediler bana. İşte görün, zayıflamışım, nasıl olmuşum.
Gördünüz mü? Bakalım nasıl olmuş. Siz de fazla kilonuzdan şikayetçiyseniz detaylı bilgi için lütfen bizimle iletişimde kalın.